Videoma hoş geldiniz. Siz like atmasanız bile ben yaptım yapacağımı. Arkadaşlar Z harfine benzeyen şeyi göstermeden önce bir like atıp abone olursunuz. Böyle bir ev yaptım. Yani şurayı mangallık yaptım falan filan yaptım. İşte öyle yaptım. Girdim içeri. Yani giriş katımız da var bu arada arkadaşlar. Ha şurayı da sorarsanız balkon. Şu karşıda da var bir tane. Orayı da sizin için gösteriyorum. Evet öyle göstereceğim yani. Gösteriyorum. Burası da bir balkon küçük. Şimdi çıkıyorum buradan. Geliyorum, bizim ikinci katı göstereceğim. Son çatı kısmımız da vardır. Bakalım. Sandık mandık koydum. Buranın da bir balkonu var. Şuraya da yağmur için koydum bunu ama neyse. Son katımızı da ziyaret ediyoruz girişten. Çatı katı da böyle. Pek fazla abartı şey yapmadık. Böyle. Yani böyle işte yaptık yapacağımızı, siz yapacağınızı yaptınız beğenmeyerek. Arkadaşlar ben sizin için yapıyorum bunların hepsini. Aşağıya gidip bir like atarsanız sevinirim. Aşağıdan bir like atarsanız sevinirim. Şu tren istasyonu eğer gelen giden varsa 10 demir giriş yapıyor. Ve giriyoruz oyuna. Ay trene. Girdik. Yani biraz eğlencesiz ama yaptık yapacağımızı yine. Siz de videoya like atarak beni mutlu edin. Sizin için yaptım her şeyi. Yoksa ben yapmam. Ne işim var ki bu işlerle ya. Yani. Böyle şu an görünüşü bile eğlencesiz yani. Ondan dolayı daha büyüğünü yapmamı istiyorsanız videoya abone olup like atarsanız 50 like'a ulaşırsak bunu küçücük değil de bir din tren istasyonu olarak yapabilirsiniz. Yalan söylemiyorum. Çiçek bahçesi falan filan yaptım böyle çiçek. Havuz işte, havuz olmayabilir tam olarak. İşte tam olarak gördüğünüz gibi bir havuz değil. Yani havuz gibi bir şey işte.
Size bu videoyu bir like atarsanız çok sevinirim. Allah rızası için. Şuraya da küçük çiftlik yaptım. Yahoo! Kimseyi göstermiyorum. Ve burada bir gizli girişimiz var. Burada istediğimi yapabilirim. Onda endişem yok benim. Böyle arkadaşlar, inşallah videoya abone olup like atarsanız bir sevinirim. Emeklerimiz var burada. Böyle yaptık. Videomuzu anca bir 4 dakikada anlattık. Evet arkadaşlar, videoya abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir sonraki videomu 50 like bekliyorum. Bak yine 50 like bekliyorum. Fazla da istemiyorum sizden. Görüşürüz.